Sevgili arkadaşlar, nail art sevenler ve bu videoyu yanlışlıkla açanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz diye başlamak bana çok samimiyetsiz gelmeye başladı. Ne bileyim, çok yapmacık hissettiriyor, o yüzden öyle demeyi bıraktım ben de. Uzatmadan videomuza geçelim en iyisi. Bu videomda nail stamp yani tırnak baskısıyla tırnaklarımı nasıl süslediğimi sizlere anlatacağım. Hemen malzemelerimizle başlayalım. Bu yöntem için baskı plakalarına ihtiyacımız var. Ojeyi plakanın üzerine sürüp ardından sıyıraçla sıyırıyoruz. Sıyıraç dediğimiz aslında herhangi bir kart. Silikon uçlu bir aparatımız var. Bu aparat sayesinde gördüğünüz plakada kalan deseni tırnağımıza aktarıyoruz. Bir de su bazlı ojem var. Şu gördüğünüz pembe oje. Aslında bu olmazsa olmaz bir şey değil ama deseni tırnağa geçirirken tırnağın kenarındaki etlere oje çok fazla bulaşıyor. Deseni tırnağıma bastırmadan önce su bazlı ojeyi sürüyorum ki bu kenarlarına çok fazla bulaşmamış oluyor böylece. Gratis ve Watsons'larda bulabilirsiniz. Şimdi bir elime su bazlı ojeyi sizinle birlikte süreceğim. Hemen başlayalım. Sağ elime sürdüm. O kururken sol elime uygulayacağım. Bunun amacı aslında o tırnak etlerine sürmek değil. Başlı başına bir oje. Ama ben bu şekilde kullanırsam bayağı bir zaman kazandırabileceğini fark ettiğimden beri kullanıyorum. Bayağı da işe yarıyor. Ve sanırım su bazlı olduğu için uzun süre kullanabiliyorsunuz. Bozulmuyor. Yani üç dört sene oldu ben bunu alalı ve sürekli açıp kapatıyorum. Ama herhangi bir bozulma olmadı. Tüm tırnak kenarlarımı uygulayıp bir on dakika kurumasını bekleyeceğim. Ardından tırnak baskısına başlayacağım. Şimdi bir miktar ojeyi baskı plakamın üzerine sürerek ardından da sıyırarak işlemime başlıyorum. Sıyırdıktan sonra deseni silikon aparata çok hızlı almalısınız. Çünkü oje çok çabuk kuruyabiliyor. Aşağıdan yukarı yuvarlayarak deseni kolayca silikon aparatıma alıyorum. Ve yine yuvarlak bir hareketle tırnağıma aktarıyorum. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan deseni tırnağımın üzerine yapıştırdım ve fazlalık ojeler de su bazlı ojemin üzerinde kaldı. Silikon aparatımın üzerinde biraz oje kaldı. Onları da bir bant yardımıyla temizliyorum. Bant çok kolay temizliyor. Aseton ve pamukla uğraşmaya hiç gerek kalmıyor. Bu şekilde çok daha hızlı. Son olarak plakamda kuruyan ojeyi aseton ve pamuk yardımıyla temizliyorum. Ardından tüm tırnaklarıma aynı işlemleri tek tek uygulayacağım.
Bütün tırnaklarımı tamamladım. Hepsini yapmak toplam altı yedi dakika sürdü. Şimdi tırnaklarımın kenarına sürdüğüm su bazlı ojeyi çıkaracağım. Ilık su doldurduğum bir kapta tırnaklarımı on dakika kadar bekleteceğim. Ondan sonra hemen çok kolay bir şekilde soyulacaklar. Yumuşayan ojeleri sağdan soldan yavaşça ittiriyorum. Kolayca çıkıyorlar zaten. Hepsini soydum. Görüyorsunuz tırnak kenarlarım tertemiz oldu. Şimdi son aşama desenimi koruması için şeffaf oje süreceğim. Artık desenim tamamen kurudu. Bence çok tatlı oldular. Bu arada şeffaf ojeyi mutlaka kullanın. Çünkü kullanım ömrünü gerçekten çok arttırıyor. Hem de daha parlak gösteriyor ve desen daha rahat anlaşılıyor. Bu arada videonun başında söylemeyi unuttum. Ben taban olarak pastelin altmış üç numaralı lacivertini kullanmıştım. Bence lacivertle beyaz birbirlerine bayağı bir yakıştılar. Desenli tırnakları seviyorsanız bence bu baskı setini mutlaka edinin. Başta uğraşlı görünüyor ama inanın hiç uğraşlı değil. Yarım saat bile almıyor. Yapmaya başladıktan sonra zaten çok hızlanıyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Tırnak baskısı ile ilgili sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bir de beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrar hoşça kalın.